üç yüz ve üç yüz elli T L. Kızlar durun. Çok uygun bir mağaza keşfettim. Çuval alışveriş yapmak zorunda kaldım. Aşırı iyi şeyler var ve çok tatlı. Hemen giyiyorum. Çok tatlı değil mi? Hoşmuş. Video sonunda fiyatları söylerim. üç yüz falan yüz liraya satan başka bir yer bulursanız atın bana. Bu da böyle bir hırka yine. Baksanıza çok durmuyor mu bakın. Yerine geçiyorum. Şu çantanın fiyatı ne kadar biliyor musun? üç yüz T L bakın. İkisi kırk liraydı. Dönemde falan saçma sapan fiyatlar veriyoruz. Bilezikler aldım. Bunun beyazını da aldım. Inditex grubunun yedi yüz bin lira arasına satacağı o. İp göstereyim. Siz bakmayın, sapık mısınız ya? Çok da tatlı detayları var böyle. yüz yetmiş T L. Çirkin bir kumaş değil. Pis bir kumaş değil. Güzel bir kumaş. Bu siyah çanta. Bakın. doksan dokuz T L. Şaka mı? Bakın. Basic'ler yüz elli liraymış. Hırka biri üç yüz, biri üç yüz elli lira. Bundan sonra buradayız. İzmir'deyiz.